Nasıl olduğu bilmiyorum, sana her gün bağlanıyorum. Ufacık bir sözünü günlerce düşünüyorum. Gülüşüne düşüyorum, üşüyorum dediğinde aşkımla ısıtmak istiyorum. Ediyoruz istemeden kavga ama bırakamıyorum seni asla. Asma suratını ederken kavga, dayanamıyorum o zaman istiyorum kendimi asmak. Aha. Sana herkesten çok inanıyorum, bunu bilmeni istiyorum. Beni sevmeni istiyorum, sana tüm hayatımı bahşediyorum. Senden sadece gülüşünü istiyorum. Benden soğuma ne olur, boynuma öpücük kondur. Seni görünce dayanamıyorum, sarılıp öpmek istiyorum. Beni lütfen yanlış anlama, o zaman kendimi çöp gibi hissediyorum. Oynamıyorum seninle oyun, benim hislerim oldukça sana yoğun. Seni çok kıskanıyorum ama belli etmiyorum. Belki Ferhat gibi dağları delemedim ama aşkın buz tutmuş kalbimi eritti.
City again, bitch.
Yunan tanrısı gibisin kızım, sana tapıyorum. Yaptığım her şeyi senin için yapıyorum. Yalanlar söylüyor, evden kaçıyorum. Senin için herkesi karşıma alıyorum. Karışma ne olur, senin için yanmak istiyorum. Senin için ölmek istiyorum. Beni gömmeni istiyorum gözlerine. Gözlerinde cenneti görüyorum. Sayende cenneti tadıyorum.